Günaydın Murat. Değil mi? Çok selam söyle. Baş üstüne.
Bileceği söyleyeceğiz de
Neler, neler söyleyeceksiniz?
Ben gelin geldiğim yıl çok seviyordum bu köye. Güllü bahçede güller var dediler. Ben geldimden sonra güller bitti. Canım sıkıldı. Gelen kökledi, gelen kökledi. Böyle bir şey olur mu canım? Bu köyün adı Güllü Bahçesi. Güller hep duracak yerinde. Ama şimdi böyle olduğu için çok memnunuz, çok sevinçliyiz. Bak işimi yapıyordum, işimi bıraktım geldim sırf bugün bunları yapalım diye.
Güzel olur. Teşekkür ederiz düşünene, yapana. Çok çok teşekkür ederiz. Muhtara, belediye başkanına çok çok teşekkür ederiz.
Güllü Bahçe'nin bence gülleri olması güzel bir şey. Adı üstünde Güllü Bahçe. Gül, Levent Hoca'ya bu yüzden teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ellerinize sağlık. Ama tabii ki hizmetleriniz bitmesin yani. Devamı gelsin. Daha çok yapılacak işler var. Başkana ve muhtarımıza çok teşekkür ederim.
Evet, bu bizim hayalimizdi. Ee, her zaman dile getirdik ve gerçekten bugün bu hayalin gerçekleşmiş olması çok güzel. Ee, gül çok önemli bir bitkidir. Ee, gülün olduğu yerde hastalık olmaz. Gül en yüksek frekansa titreşir ve ev, evrensel enerjileri yayar. Gül çok önemli. Güllü Bahçe'nin adına yakışır bir şekilde güllerine kavuştu. İnşallah her yerde güller gün geçtikçe artar. Emeği geçen herkese, başta başkanımıza ve bütün ekibine teşekkür ederiz.
Tebrik ederiz. Güllübahçe adına yakışır bir şekilde e, güllenmesi lazım. Yıllardır gül ekilmedi. Adı Güllübahçe ama e, gül yoktu. E, şimdi bu projeyle inşallah Güllübahçe, e, turizm yönü de var Güllübahçe'nin, biliyorsun yani antik kentimiz var. Onun için layık olduğu yere varır yani.
Evet muhtarım, Güllübahçe güllerine kavuşuyor.
Evet. Şimdi daha önce güllerimiz vardı burada. Kurumuştu. Şimdi Levent Başkanımız seçim öncesi böyle bir şeyde söz vermişti bunu güllerimiz için. Kendilerine bugüne nasip oldu. Çok teşekkür ederiz. Güllübahçe'ye önem verdiği için, bizlere önem verdiği için, Güllübahçe'ye güllerine kavuşturduğu için çok teşekkür ederiz. Aslında bugün Güllübahçe için çok büyük bir gün. Bu ilk adımdır. Bundan sonra da hizmetlerin devamı gelecektir. Bugün bununla Güllübahçe güllerine kavuşturduğu için kendisine çok teşekkür ederiz.
Eyvallah muhtarım, sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Bunlar ne güzel şeyler böyle. Evet. Güllübahçe'ye feda olsun.
Kızımız hadi bakalım.
Buradan bir ırmak akıyor artık beldemizin bağrında. Bir genç kız gibi yeni urbasını giydi doğa. Salınıyor güllü bahçe bir kır çiçeği edasıyla. Üzgün değil, eksik değil beldemiz. Gülleri var artık güllü bahçenin. Bu düşü sen armağan ettin Levent Başkan bize. Güzel yarınların müjdesini verdin. Her istediğiniz kabulüm deyip yerine getirdin. Umutlarımıza renk renk güller diktin. Yarınlarımıza nefes verdin, ışık verdin. Çok yaşa. Hep başta, hep başımızda. Başımızın tacısın Levent Başkan. Güllü bahçe hep senin yanında.
Sağ olasın. Çok uzun zamandır Güllübahçe'nin adının Güllübahçe olduğunu fakat Gülsüz Bahçe olduğunu biliyorduk. Bir karar verdik. Dedik Güllübahçe adına uygun bir e, mahallemiz yapalım. yedi bin tane gül satın alarak şimdi bugün bunların dikimine başlayacağız. Herhalde Güllübahçe eski günlerine kavuşacak. Güllübahçe'mize feda olsun.
Neler söyleyeceksiniz?
Başkanım bu konu çok teşekkür ederiz sana güllerimiz için. Bizi simgemize kavuşturdun. Çok teşekkür ederiz. İnşallah bunları şimdiden sonra güllerin bakımını hep beraber yapacağız. Köyümüzü daha güzelleştireceğiz seninle beraber.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu birinci etap Kavak'tan sona kadar olan bölüm. Aşağı yukarı dört kilometre. yedi bin tane gül dikilecek. Daha sonra da ikinci etapta e, yine yoldan Turunçlara kadar olan bölüm yapılacak. İnşallah nasip ederse Güllübahçe'ye bir de Gül Festivali hediye edeceğiz.
Çok güzel.
Biliyorsunuz Güllübahçe festivallerine alınan bir yer. Şimdiden sonra başkanımız da adını kattı. Gül Festivali olacak.
Gül Festivali.
Bu pandemiden sonra inşallah bu yazın ilkincisini gerçek, gerçekleştirmesi olacağız. Teşekkür ederiz.
Güllerle de buluşuyor zaten bugün.
Evet, evet sağ olun.
Evet. Evet.
Kafamızı kaldırabilir miyiz başkanım? Evet, bu şekilde teşekkür ederim.
Şimdi buradaki bu gülleri ekip çıktıktan sonra, inşallah açtıktan sonra her zaman başkanımızı hatırlayacağız. Güllübahçe'nin gülleriyle beraber Levent Başkanımız hatırlanmış olacak. Bu bir, bu bir eserdir. İnşallah bunu daha güzel olacak. Güllü, Güllübahçe'yi güzelleştirmek için uğraşıyoruz. Beldemiz yapılan hizmetlerle yapılmayan hizmetler, Doğan Bey olsun, Güllübahçe olsun, turizm bölgesi olduğu için göz önünde olan yerlerdir. E bu, bu da yapılan bir hizmettir. Herkes de takdir ve milletindir. İnşallah Güllübahçe'yi Levent Başkanımızla beraber, güllerimizle beraber anacağız. Kendilerine bu konuda çok teşekkür ederiz.